Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsol'dan Mustafa. Bugün sizlerle FIFA Mobile'de atak modu seçkin taraftarı gözdesi oyuncuları snip yapacağız arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. Nasılsın Yusuf?
İyiyim.
Hemen girelim arkadaşlar pazara. Fazla uzun bir video olmayacak. Kısa olacak çünkü sadece göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce 11K ile başlayalım. 11K yazalım. 250. Çünkü bazen 250'ye satıyorlar. Seçkin yazalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, bak burada bir tane var arkadaşlar, yakalarsınız siz. Vitolo var arkadaşlar. 11.250 K'ya var. 11.857 K'ya var. Evet arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. 10.750 K'ya var. Quaresma da çıkabilir arkadaşlar. Quaresma 12.000 yazarız, belki gelir arkadaşlar. 15 yavaşça gideceğiz. 25'te sonlandıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Şimdi 15K'ya geçelim. Yanlış yazdım. Buraya evet 15K yazalım. 15 250 yazalım. 550 yazdık ya, bir şey değil. Evet. Açılsın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunlar satılmış. Vitola var. Yine Vitola var arkadaşlar. Normal seçkin de var arkadaşlar. Vitolo geliyor. Quaresma arkadaşlar, gördünüz işte. Burada Ricardo Quaresma 12K'ya satılıyor. Bence alın derim. Çünkü arkadaşlar bunlar o sezon bitince pahalaşacaklar arkadaşlar.
Yani şimdi Ucuz.
Öyle. Aynen, şimdi ucuz. Yusuf'un dediği gibi Vitola aynı arkadaşlar. Böyle Vitola, en çok Vitolo koymuşlar. Çünkü Vitolo sol kanatta oynuyor. Sağ orta saha yapmışlar onu. Neyse arkadaşlar, bakın burada bir sürü Quaresma gördük az önce. Şimdi arkadaşlar 12K'ya geçelim. 17K'ya bakalım neler çıkacak. 17K 500 yazalım. Arayalım. Evet arkadaşlar, Vitola var. Yine Vitola. Quaresma'lar satılmış. Vitolo, Vitolo. Evet, Quaresma var. Quaresma. Quaresma var. Quaresma, Quaresma, Quaresma ve Vitolo. Hep Vitolo ve Quaresma çıkıyor. Normal elit de çıkabilir bazen. Evet, şimdi arkadaşlar 19K, 20K'ya geçelim. 20K'ya geçelim. Şimdi arkadaşlar seçkin 20K'ya geçiyoruz. Şikirtel arkadaşlar satmışlar ama Şikirtel güzel bir defans değil yani, beğenmiyorum. Quaresma da var. Vitola, Vitolo, Castillo daha satılmamış arkadaşlar. Sağ orta sahada sprint hızı güzel. Dribblingi kötü ama. Evet, gidelim. Devam edelim arkadaşlar.
Quaresma, Vitolo böyle gidiyor arkadaşlar. Siz normal elit de yakalabilirsiniz. Evet arkadaşlar, orada bir tane normal elit gördüm. Daha satılmamış arkadaşlar. Sağ orta sahada oynuyor Pizzi. Şimdi arkadaşlar 25.000 demiştim. Şimdi ise 25.000'e geliyoruz. 25.001 25.000 yazıyoruz arkadaşlar. Hemen seçkinde yazıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, normal elitler bayağı bir kaynıyor burada 25.000 yazınca. Evet, Antep var, Pizzi var, Joao Maria var. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada bitiyor zaten. Quaresma normal şey var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.